Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz de koronavirüs döneminde aşı olduysanız ve ben bu aşılarla ilgili kafamdaki sorulara cevap bulamıyorum diyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bunun yanı sıra bu yayınımızda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza çok çok önemli bir müjdeyi vereceğim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız, eşinizin de geleceğini garanti altına almak istiyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaksınız, nasıl emekli maaşına kavuşacaksınız, bunları anlatacağım. Bu fırsattan özellikle de hanımların yararlanmasını rica ediyorum. Çünkü geçmişte hiçbir şekilde Türkiye'de çalışmasanız dahi, hiçbir sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz ve banka hesabınıza her ay maaşınızı alabilirsiniz. Neler yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunları anlatacağım. Değerli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci hepiniz tanıyorsunuz. Bu aşıları bulan bilim insanları ve bunlar birer kahraman oldular. Uzun vadede bu sıvıların insanlara herhangi bir yan etkileri olup olmadığı araştırılmadan milyarlarca insan bu sıvıları vurmak mecburiyetinde kaldı, zorunda bırakıldı. Evet, zorunda bırakıldı. Hiç kimsenin kafasına silah dayanmadı ama zorunda kaldılar. Otobüse binmedi, iş yerinden atıldılar, alışveriş merkezine gidemediler, uçağa binemediler vesaire vesaire. Hepimiz hatırlıyoruz. Evlere hapsolduk. Ama daha birkaç yıl geçmeden bu sıvılarla ilgili şikayeti olanların sayısının arttığını görüyoruz. Peki en çok rahatsızlıklar bu sıvılara bağlı olduğu iddia edilen rahatsızlıklar neler? Bakın, halsizlik, baş ağrısı, eklem ağrıları, mide hastalıkları, kalp ve damar hastalıkları, felç geçirme, inme, pıhtı atmalar, tansiyon, şeker, romatizmal hastalıklar, unutkanlık en çok görülen şikayetler. Biz bu rahatsızlıklar daha önce yoktu demiyoruz. Vardı ancak bu kadar çok yoktu. Şu anda hastaneler dünyanın her yerinde ağzına kadar hastayla dolu. Pek çok yerde doktorlar artık yetişemiyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bu konu her gün gündeme getiriliyor. Ancak Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci ortada yok. Bu işin sorumlusu kim? Cevap yok. Peki şimdi size bir soru.
Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci yargılanmalı mı, yargılanmamalı mı? Bu rahatsızlıkları yaşayan vatandaşlarımız kimleri sorumlu tutacaklar? Cevap ortada hiç kimse yok. Almanya'da dönemin başbakanı Merkel var mı? Yok. Dönemin Sağlık Bakanı var mı? Yok. Profesör Doktor Uğur Şahin var mı? Yok. Özlem Türeci var mı? O da yok. Bu ne demek? Koronavirüs aşısı ile ilgili defter kapatıldı demek. İkinci bir defter açıldı. Nedir bu? Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci İngiltere Sağlık Bakanlığı ile anlaştı. Kanser aşısı üzerinde çalışıyorlar. İçinde bulunduğumuz yılda piyasaya sürecekler. Daha bir defter kapanmadan ikinci defteri açıyorlar. Ortada hiçbir şey yok. Birisi en ufak bir hata yaptığında mahkeme önüne çıkıyor. Hakkında davalar açılıyor. Milyarlarca insanı etkilediği belirtilen bu aşılarla ilgili mahkeme önüne hiç kimse çıkmıyor. Söze gelince hasta hakları, insanların işte yaşam özgürlüğü, sağlıkları bilmem ne gibi palavralar atıyorlar. Milyarlarca insanın vurdurmuş olduğu bu sıvılarla ilgili hiçbir adım atılmıyor. Hukuk kime var, kime yok. Sorumlu kim? Kimse yok. Ne demek bu? Herkes kaderiyle baş başa bırakıldı. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ancak şunun da altını çiziyoruz. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci eğer haklıysa, ben haklı ya da haksız demiyorum. Eğer haklı olduklarını düşünüyorsalar mahkeme önüne çıkıp haklı olduklarını ispat etmeleri gerekiyor. Ne mahkeme önüne çıkıyorlar ne de mahkemenin önünden geçiyorlar. Paralar cepte, sıkıntı yok. Devam. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı sevindirecek olan güzel bir habere. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız, emekli maaşı almak istiyorsanız, hem kendiniz için hem de eşiniz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Nasıl emekli olacaksınız? Nasıl banka hesabınıza emekli maaşı yatacak? Bunu anlatacağım. Yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de sizin de emekli olma hakkınız var. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, siz yurt dışında ikametgaha sahipseniz Türkiye'de emekli olabilir, geleceğinizi garanti altına alırsınız. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun.
Özellikle hanımlara sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi, beyefendiler size de söylüyorum, sizin de geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişiniz, çalışmışlığınız olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Ve bu emeklilik işlemlerini yaptırarak aslında yarınlarınızı garanti altına alıyorsunuz. iki bin yirmi dörtte çok güzel bir şekilde başlangıç yapmak istiyorsanız bu iki fırsatı değerlendireceksiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaraları Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin telefon numaraları. WhatsApp'tan hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Mesaj atınca şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Sizi bilgilendiriyorlar ve emeklilik danışmanlığı almanız için size bir hesap numarası veriyorlar. Bir kişi sadece, bakın tüm işlemler dahil, Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm başvurularınız, dilekçeleriniz Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin uzmanları tarafından yapılacak. Siz hesap numarasına parayı yatırdıktan sonra yüz elli euro makbuzunu yine aynı WhatsApp hattına gönderiyorsunuz ve görevli arkadaşlarımız size bir randevu günü ve saati veriyor. Randevu günü ve saatinde sizi Emekli T V'nin uzmanları, sosyal güvenlik uzmanları WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor. Tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz ve daha sonra ilerleyen birkaç gün sonra size ikinci bir randevu veriliyor. İkinci randevu ve gününüzde yine uzmanlarımız sizinle irtibata geçiyor. WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartıyor. En kolay, en kısa zamanda nasıl emekli olacağınızı anlatıyor ve ardından da sizin tüm başvurularınızı yapıyor. Ek hiçbir ücret yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen uçak bileti gittisi geldisi bin beş yüz iki bin euro. Vakit lazım, para lazım. Gitsen ne yapacaksın? Çünkü emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Eğer yanlış bir dilekçe verirsen, yanlış bir form doldurursan devlete ödeyeceğin para iki katına çıkıyor, alacağın maaş da yarıya düşüyor. Arkadaşlar, emeklilik maaşı garanti bir para. Sağlıktan bedava yararlanıyorsun. Öyle ya da böyle cebine para giriyor. Yani birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da eğer vatandaşa sosyal yardım vermezseler emekli maaşıyla geçinmesi imkansız.
Çok az vatandaşımız yüksek emekli maaşı alıyor. Onun için hem orada yurt dışında emekli olabilirsiniz hem de Türkiye'de yasal hakkınız. Bu fırsattan yararlanmak isteyen özellikle hanımlara şu müjdeyi vereceğim. Eğer iki kişi, karı koca ya da bir arkadaşınızla birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim hakkı var. Yani iki kişi normalde üç yüz euro yapıyorken siz sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Yani arkadaşlar kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için bu fırsat çok çok önemli. Durumunuzu öğrenin. Özellikle gençlere de sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek. Emeklilik planlamanızı yaptırabilirsiniz. Benim emeklilikte ne işim var demeyin. Gençler yine size sesleniyorum. Annenizi, babanızı da bu büyük fırsattan mahrum bırakmayın. Çünkü analar babalar çocuklarının cebinden para çıksın istemez. Ama bu iş başka bir şey. Annenize, babanıza emeklilik danışmanlığı alın, hediye edin ve durumlarını ortaya uzmanlarımız çıkarsın, tüm işlemlerini yapsınlar. Çocuğu olan hanımlar, bu fırsatı asla kaçırmayın. Türkiye'de geçmişte hiç sigortanızın olmasına gerek yok. Ve işlemleri yapmak için de artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Güzel yarınlarınız olsun. Sevdiklerinizle birlikte hep sağlıklı, mutlu olun inşallah. Hoşça kalın.